Hepinize katılımınız için sonsuz teşekkür ediyorum.
Efendim teşekkür ediyoruz bizler de.
Gaziantep'te Hasan Doğan Stadyumunda UEFA C Lisans Antrenör Eğitim Kursu düzenlendi. Programın açılış konuşmasını yapan TÜFAD Başkanı İsmet Savcıoğlu, Gaziantep'te ilk kez düzenlenen UEFA C Lisans kursuna dikkat çekerek "Ahd-i vefa bizim için önemli" dedi.
Gaziantep'te ilk defa UEFA C lisans kursu düzenleniyor. Daha önce biz 15 kurs düzenledik ama TFFC olarak düzenlemiştik. Futbol Federasyonu'nun talimatları UEFA ile işbirliğinde artık tüm lisanslar UEFA statüsünde olacak. Gaziantep'te böyle bir kurs düzenliyoruz. Bu kursu düzenlerken de bizim geçmişten bu yana yapmış olduğumuz bir projemiz değil de ahde vefamız diye söyleyeyim. 213 kişinin, futbol adamının bu kente, bu şehre, bu şehrin sporuna hizmet etmiş kişileri seminerlerde, kurslarda, turnuvalarda isimlerini vererek onur etmeye çalıştık. Ahde vefa bizim için önemli. Rıdvan Başkanımla, Rıdvan Fadıloğlu'yla Sayın Belediye, eski Şehitkamil Belediye Başkanım ve Muhittin Özbay Gençlik Spor İl Müdürüm, onların ismini verdik bu kursa. Çok da istememelerine rağmen biraz da zoraki, emirbaki yaptık gibi sağ olsunlar. Bize çok büyük hizmetler verdiler. Biz de bir nebze olsun vefa örneği gösterelim istedik. Güzel bir başlangıç olacak. Gaziantep'e yakışır bir kurs olmasını istiyoruz. Ki öyle olacağına da eminim. Bize destek veren, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Biz onun spor şehri Gaziantep sloganını o çıtayı en üste çıkartmak için gayret ediyoruz. Onun çabasına yetişme şansımız yok ama biraz destek olabiliyorsak ne mutlu bize.
Şehit Kamil Eski Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu ise organizasyona adının verilmesinin gurur verici olduğunu belirterek şunları ifade etti.
Öncelikle ben İsmet Bey'in şahsında tüm yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyona bizim adımızın verilmesi noktasında göstermiş oldukları nezaketten dolayı. Bana ilettiklerinde ben çok teşekkür ederim. Bu isim Gaziantep olarak devam etsin, şahısların ismi olmasın dedim. Nedenle gelince görev yaptığımız süre içerisinde biz kurumlar arası işbirliğini en üst düzeyde tutmaya çalıştık. Bu TÜFAD'tı, bu ASFK'ydı, bu Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ydü, Milli Eğitim Müdürlüğü'ydü, hiç fark etmez. Çünkü belediye olarak bizim yapmış olduğumuz iş milletin imkanlarıyla millete hizmet götürmekti.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcısı Halil Uğur, Gaziantep artık bir spor şehri diyerek şunları söyledi.
İsmet Savcıoğlu demek aslında vefa demek. İsmet abi yanıma geldiğinde Rıdvan Fadıloğlu ismini vereceğiz dediğinde ben dedim Rıdvan Başkan'a soralım ama kabul etmeyeceğinden eminim dedim. Rıdvan Başkan Hiçbir programda adının geçmesini istemez ama Rıdvan Başkan kabul etse de etmese de ben şahidim, Şehit Kamil'in karış karış Umut Başkanımızın söylediği gibi her noktasında emeği var, hizmeti var. Mutlaka adını verelim ve davet edelim, birlikte olalım dedim. Allah razı olsun. Ben bundan dolayı İsmet Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Rıdvan Başkanımız da bizi kırmadığı için hem yıllarca emeklerinden dolayı, katkılarından dolayı ve bundan sonra da bize biraz önce de bahsettiği gibi vereceği katkılardan dolayı da şimdiden huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum.
Gaziantep Gençlik ve Spor İl Müdürü Numan Nafiz Şahin ise antrenörlük geçmişine ve spor şehri Gaziantep'teki görevine duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Hayatında antrenörlük geçmişi olan, çim sahada görev yapmış biri olarak da böyle bir kursta bulunmaktan, Gaziantep gibi spor şehri ilimizde görev yapmaktan da çok mutluluk duyuyorum. Antrenör adayı kardeşlerimize de başarılar diliyorum. Tabii ki Muhittin Özbay müdürümüzün ve belediye başkanımızın adına düzenleniyor olması da çok kıymetli ve değerli. Muhittin müdürümüzün de ben telefonunu açtık. Yoğun programından dolayı aslında buraya katılacaklardı. Kendisinin selamlarını da iletiyorum. Herkese saygıyla selamlıyorum.
Gaziantep spor altyapısını güçlendirmek ve daha fazla antrenör yetiştirmek için önemli bir adım attı. Bu kurs şehre hem eğitim hem de spor anlamında büyük bir katkı sağladı.